Hadi Ohrid'i gezmeye başlayalım. Ohrid benim daha önce yaklaşık sekiz on kere sürekli geldiğim bir yer ve Balkanlarda en sevdiğim bölge. Gerçekten en sevdiğim. İlk defa ben Ohrid'i bu kadar kalabalık görüyorum. Ama yine de çok keyifli. Evet, burası da bizdeki e, eski pazar dedikleri yer. Bir sürü e, alışveriş yapabileceğiniz şey var ve zaten e, mekanların girişlerinde Türkçe isimler yazıyor ve yüzde doksan kişi burada Türkçe biliyor. Bilmiyorum buranın neden enerjisini bu kadar seviyorum ama beni hem çok sakinleştiriyor hem bana iyi gelen, yani Ohrid'de çok ilginç bir şey var. Şöyle. Bu kadar güzel evlerin olduğu, yani çok keyifli. Çok güzel. Burada Sofya'nın kilisesi varmış. Ama bir taneye gidiyorum şu an. O inanılmaz. Kilise buradan daha güzel durmuyor mu? Yani yanlışlıkla ufacık kayboldum ama şehrin muhteşemliği. Bu arada bugün buraya gelirken önümden bir bulut gitmiş. Bulut yağmur yağdırmış. Ben tamamen ıslaktan geçtim ama asla ıslanmadım. Bu göl Makedonya ve Arnavutluk kıyılarına sahip bir göl. Şu an gördüğünüz Makedonya kıyısındayız. Yarın şu şekilde dolaşacağım. Şurada efsane yerler var. Sokağın muhteşemliği, çiçekler, bulutlar. Bakış açısı gerçekten e, inanılmaz şeyler değiştiriyor. Yani burayı severek geliyorum ve her seferinde böyle büyüleniyorum. Yuhanna'ya gidiyoruz. Ve Aziz Yuhanna Kilisesi. Yani kilisesinden değil, okey, yani çok tarihi olabilir, çok şey olabilir ama yani şu manzara efsane. Evlenenler var galiba.
Güneş batımında gelmek lazım. Şurada da fotoğraf çekme yeri var. Oranın manzarası daha güzel. Muhteşem bir gün batımını yakaladım. Gerçekten çok şanslıyım. Merkezden on dakika yürüyerek sadece buraya ulaşıyorsunuz. Yani tembellik yapmayın. Yürüyüş yolu zor değil. Gayet güzel. İşte böyle. Yani çok güzelsin. Yoruldum. Tam karşıda gördüğünüz evler Struga. Struga, Ohri Gölü'nün bittiği yer. Orası da keyifli bir kasaba. Yani yarın gider miyiz söz vermiyorum. Burası inanılmaz güzel geldi. Kosova da çok iyi geldi. Böyle son son hani şu Kuzey İtalya'da bıkmış ve yorulmuşluğum vardı ya, onu attım. Gerçekten attım. Şu alt yoldan gelmiştim. Böyle bir yol buldum. Deneyeceğiz. Yani biraz şey bozuk falan ama bence yani şu manzaraya değer ya. Kesinlikle değer. Burası beachlere çıkıyor sanırım. Yani buradan göle de girilebilir. Ama çok fazla merdiven iniyoruz. Şöyle. Biraz fazla merdiven indik, siz inmeyin. Ohri Gölü'nü gezmeyi bitirdik. Yani Ohri şehrini aslında göl gezmekle bitmez. Şimdi kapatıyorum. Oteldeyiz ama böyle bir fasulye yapıyoruz. Yani şunun yanmayacağını düşünerek koydum, yanmadı da. Sistemi çözmüşler. Burası kaldığım e, Ohri'deki yer. Şöyle bir şey oldu. E, bir ev olduğu için burası kart geçmiyor ve bugün sordum, dedim ki ben ödeme yapmadım ve yarın sabah çok erken gideceğim. E, nasıl yaparız? Ben sanıyorum ki kredi kartı geçiyor. Ama buranın bir ev olduğunu düşünmedim yani. E, sonra cebimde son e, altmış bozuklarla birlikte altmış sekiz yetmiş euro çıkıyor. Otel iki gece. Otel dediğim ev yetmiş yedi euro. Ulan bir de Makedon parası var. Çevir çevir. Ne yapacağımı şaşırdım. Yok yani, çıkmıyor yani. E, kredi kartını taksam buradan çekemiyorum. Payporter var. Zaten şöyle oldu. Önce onu anlatayım. E, elimdeki bütün e, euroları saydım ve altmış euronun üstünde çıkmadı. Canım sıkıldı. E, neyse dedi ki benim için dedi e, altmış euro okey yani problem değil dedi. E, Verdim altmış euroyu. Çocuğa on yedi euro borçlandım yani sözün özü. E, on yedi euro borçlandım ve e, elimdeki size son parayı göstereceğim şimdi. Çok sinir bozucu. Bunlar elimde kalan son paralar. Burada yüz elliden var. Yani yüz elliden iki euro yapıyor. Kahve içeceğim. iki, dört, beş, yedi euro. dört gün var ülkeye girmeme. Can sıkmaya gerek yok ama çok mahcup oldum yani. Ee, o yüzden e, bilmiyorum. Yunanistan'a giriyorum, Makedonya'dan çıkıyorum. E, son yurt dışı ülkesi. Bundan sonra Türkiye'ye giriyorum ama Yunanistan tabelası bulamadım. Ee, Yunan'dayız. Ve her zaman olduğu gibi evimize geldik. İşte. Ve üç aylık Avrupa seyahatinin sonrasında üç aydır motosikletimle yollardayım. Ee, eğer bir Türk kadını olarak sorun yaşamadan rahatça, ülkenin en bok durumunda Avrupa'da başka ülkelere seyahat edebiliyorsam Mustafa Kemal Atatürk sayesinde. Ya anlatacak çok şey var ama bir şey diyemiyorum.
Evimden ayrı üç ay oldu. Yani inanın çok fazla zorluk yaşadım. İşte biliyorsunuz. Neyse burayı atlamam lazım. Ee, eğer üç ay boyunca e, hiç sıkıntı yaşamadan, bir şey olmadan, ülke bu kadar boktan haldeyken e, bir Türk kadını olarak e, bu kadar aslında e, cesaretli olmamın tek sebebi şu an bulunduğum yerde doğan adam Mustafa Kemal Atatürk. E, çok zor konuşuyorum. Bize seçme ve seçilme hakkından, yani kadını değerli gösteren, her şeyi bize veren e, Mustafa Kemal Atatürk ve şu an e, Selanik'te onun doğduğu evdeyim. Her geldiğimde buraya gerçekten e, çok kötü hissediyorum. Çünkü onun bıraktığı hazinelere aslında sahip çıkamadığımızı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok kötü bir durumdayız. Yani ağlanacak halimize şu anda gülüyoruz ve tamamen e, artık böyle makara yapmaya başladık. E, çok zor. Yani çok zor. Bir Türk kadınını, bir Türk'ü bu kadar el üstünde tutan bir insan, e, insanın e, topraklarında doğduk biz. E, bu insanın torunlarıyız ve e, o ülkeye sahip çıkamıyoruz. Yani toparlayamıyorum e, çünkü bilmiyorum. Sizinle birlikte bir kere daha e, teşekkür etmek istiyorum. E, verdiği tüm değerler, tüm düşünceler. Çünkü attığım her adımda, düşündüğüm her kelimede onun izleri var ve e, bunu sonsuza kadar koruyacağımı düşünüyorum. Ben, çocuklarım, torunlarım, e, herkes, elim ayağım titriyor, toparlayamıyorum. Teşekkür ederim. Evet, Selanik'e hoş geldik. Yani aylar sonra tekrar Yunanistan'da olmak keyifli ama biraz da korkutuyor çünkü bizim bal böceğinin Yunanistan'da bir bozulası geliyor yani. Şaka aman. Ağzımdan yel alsın. Yürüyoruz yani. Restoran fiyatları falan. Selanik'te çok gezdim. Yani kocaman bir şehir, o yüzden çok fazla gezecek Atatürk'ün evinden başka benim için bir şey yok. O yüzden böyle ufak ufak yürüyorum. Atatürk'ün doğduğu evde gerçekten çok duygulandım. Yani her sene geliyorum ve her sene aynı şeyleri yaşıyorum. Ee, Selanik benim için o yüzden çok özel bir yer. Burası Selanik'teki Aristo Meydanı. Yani en güzel meydanlardan birisi. Yorulduk ya. Hani o kadar uzun süredir yoldayım ki ve o kadar fazla şehir gördük ki gerçekten yoruldum.
Yunan polislerinin e, scooterla gezdiğini biliyor musunuz? Çok iyi değil mi? Tam çekemiyorum, bakıyorlar, şöyle yapayım. Yani scooter ya. Piaggio mu ne? Yunanistan'da bir yerde yemek yemek için oturdum. Yani şeyler, e, evet biraz yavaş çalışıyorlar ama açlıktan ölürken yavaş çalışıyor, çalışıyor olmaları beni deli ediyor. Yani su geldi falan filan, şarap geldi ama başka hiçbir şey gelmedi. Şöyle yapalım. Hatırlıyor musunuz? Yolda biri Bulgar parası vermişti. Sanırım bu on euro falan ediyormuş. yirmi var elimde. Change ediyorum. Para işini çözdüm gibi. yirmi Bulgar parası verip on dokuz buçuk yani euro aldım. Beyin bedava. O parayı eve götürüp ne yapacaktım? Bak iki üç tane kahve parası çıktı ya da acil durum. Yunanistan'dan herkese günaydın. Gece çok rahatsız oldum çünkü heyecandan ölüyorum. Yani evet, dönmemi istemeyen çok ciddi bir kitle var ama çok yoruldum ve, e, bugün dört yüz kilometre yolum var. Vespa ile en uzun rotam olacak. Hava birazcık yağmur yağmış, kötü. Kalbim çıkacak. Kalbim yerinden çıkacak. Yani çok uzun süre oldu arkadaşlar. üç ay on bin kilometre. Çok şey yaşadık. Çok fazla ülke gördük ama yerimde duramıyorum. Yola çıkıyorum. Görüşürüz. Evet, Yunanistan'dayım. Yola çıktım Türkiye için. Burada harika bir Türk köyündeyim. Ee, abimler Türkçe konuşuyor. Bir B P var burada. Dönüyoruz.
Oradan kasabaya, öyle yoracaksın anladın mı? Ben bir kere, bir kere kasabadan beri geldim dediler bana. O bu dediler deli.
Seni de çekeyim. Niye?
Deli. Niçin kasabadan beri geldiler?
Abi burası hep ıslak ya. Korkuyorum. Az sıçtık.
Uzun zaman oldu, yorulduk ama çok mutluyuz. Vardım. Anlatacağım. Çok mutluyum yani. E, duygularımı anlatabilmem imkansız. Çok özledim herkesi. Giriyorum. Merhaba. Devam. otuz dört Edirne, Isparta, Adana sıfır sıfır sekiz. Teşekkürler. üç aydır kendi ülkemde yokum. Bir motosiklet macerasına çıktım. Ee, biliyorsunuz çok yoruldum, aç kaldım, ağladım. Ee, ama şu an e, yani Türkiye'ye döndüğüm için bu kadar mutlu olacağımı hiç düşünmüyordum. Çünkü e, çok özledim ya. Yani evet, yolda olmak çok keyifli ama e, yani dönmek, dönmek de çok güzel. Uzun yollardan sonra dönmeyi çok seviyorum. Nereye gideceğim bilmiyorum. Yani eve gitmeyebilirim. Bakacağız. Bu canavara da helal olsun dememiz lazım. Yani yüz yirmi beş C C'yim, gitmeyeceğim, yok efendim kalmak istemiyorum demedi. on ülke gezdi. üç ay boyunca on bin kilometre yol yaptı. Bence benden çok tebriği o hak ediyor. Yani gerçekten bekliyoruz sınırda. Sponsorlarım arasında Nur Sigorta, Tiburon, İtalya falan filan. Payporter ve Pirelli Motolastik var. Projeye inandıkları için, destek oldukları için tekrar teşekkür ediyorum. Hikayemiz ama daha bitmedi. Yeni başlıyor. Ekipmanlarım. Türkiye'deki pisliği de görüyoruz bu arada, söylemeden edemeyeceğim. Ee, T C X, Cem Motorbike, Rider Denim. Elime ne olmuş? Ve kutup ayısı. Tabelanın önünde fotoğraf çektim, video çektim. Türkiye tabelasının önünde çekmeden olmaz. Çok heyecanlıyım. Çok. Çok fazla.